Arkadaşlar şimdi wah pedalı bakalım biraz. Ama önce iki uyarımı yapayım. Önce abone olun. Sonra da yorum yapın. Abone olmayanlar bu benim videolarımı izlemesin arkadaşlar. Yorum isterseniz yapın ama kesinlikle beğenin. Düşük bir kitlemiz var. Zaten az bir izleyenimiz var. Bu kadar tembelseniz de benim videolarımı izlemeyin. Muhabbetimi de dinlemeyin. Şimdi arkadaşlar bu kadar çok cihaz bakıyorsanız bu ikinci uyarım. Siz gitar çalışmaktan kaçıyor olabilirsiniz. Ee, yani o mahalleden de ayrılmıyorsun. Yine gitarla ilgili bir şeyler yapıyorsun. Ama gitar çalışmak birinci görevin. Onun için önce gitar çalış. Devamlı cihaz, alet bakıp şuyum yok, bunum yok deyip de gitar çalmıyorsan boş yapıyorsun demektir. Bunu önce uyarayım. Bu laflarım hoşunuza gitmeyebilir. Ama ben doğruyu söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Ve wah pedal arkadaşlar, wah pedal dediğiniz alet bir band pass filtredir. Abi band pass filtre ne? Şimdi equalizer'ı düşünün. Hemen buradan e, equalizer açalım. Şimdi şöyle bir e, equalizer düşünün. Şu equalizer'ın arkadaşlar birden e, baslarını indirip tizlerini açıyorsunuz. Tizlerini açarken de baslarınızı kaldırıyorsunuz. Bunları böyle yapan bir alet wah. Wah'ı arkadaşlar bildiğim kadarıyla Vox firması icat etmiş ve Vox'un wah'ları çok iyidir. Dunlop Crybaby bunu şeyidir. O, piyasa standartıdır arkadaşlar. Wah'lar e, iki tip. Biri optik var. Aslında üç tip. Biri otomatik. Sizin çalış e, şeklinize göre e, wah veriyor. Biri optik. Biri de potansiyometreli. Biz potansiyometreli wah tercih ediyoruz. Bakın bu Merlin'in wah'ları kötü değil ama bunlar arkadaşlar optik wah'lardır. Bunların avantajı ne? Bunların arkadaşlar o potun yaptığı işi optik devre yaptığı için kolay kolay arıza vermez. Sadece o optiği gör, araya bir pislik girebilir. Sıkıntı olur. Ve bu Bad Earth'ler arkadaşlar çok dayanıklı aletlerdir. Ya bayılıyorum bak şu şeylere falan bakın, işte buraya reklam falan koymuş. Amerikan kafası yani. Amerikan malı.
Böyle bir wah. Şimdi beş yüz otuz beş Q piyasanın arkadaşlar, nasıl diyeyim size, Mercedes E iki yüzü gibidir. Çok iyi bir wah'tır. Gürültüsü azdır. Booster'ı vardır ve çok çeşit wah'ı vardır. Ben bunu, bende vardı, sattım bu. Biraz pişmanım. Wah'ların da arkadaşlar ben size göstereyim. Wah'ların da e, kutsal kasesi. Wah dediğiniz mi aklınıza kim gelir? Jimi Hendrix'tir tabi. Arkadaşlar bu wah'ların e, kutsal kasesi bu alettir. Color Sound. Bu Color Sound'lar öyle çok kaliteli yapılmamış zamanında ama tonları muazzamdır. Hemen dinleyelim. Bir reverb'de pedal, bir reverb'de şeye bakalım. Fiyatlarına bakalım. iki yüz otuz beş euro, yüz seksen euro. Bu pedallar içinde kutsal kasede bunun eski serileridir. Gördüğünüz gibi çok acayip bir wah'tır. Hatta bir bakalım bakalım. Wah and filters. Tüm ilanları gör diyelim. En pahalı wah. O bak Vox dedim ya. Bu arkadaşlar koleksiyon ürünü. Vox'un tam her şeyi var. Gördüğünüz gibi Made in Italy. Bütün her şey duruyor yani. Bu ruh hastası bir abinin pedalı. Bakın içinde pek bir şey yok. Ama bütün parçalar orijinal. Bu ah demek Vox. Bakın gördünüz mü? Clyde McCoy. Yani arkadaşlar bu para eder mi diyorsunuz? Bu para eder. Ama yani biz çalı, bu bir koleksiyon ürünü. Bakın yine bir koleksiyon ürünü Crybaby var.
Gördüğünüz gibi Made in Italy. Bunlar paralar eder. Bakın yine bir koleksiyon ürünü. Bunlar arkadaşlar koleksiyon ürünleri. Wah İtalyan işi tabi. Bunlar acayip para eder yani. Şimdi ben dedim ya band pass filtre. Bakın filtrelerle aynı e, şeyde çıkıyor wah'lar. Gördüğünüz gibi bakın Color Sound'un muhteşem bir wah'ı. İşte bu efsane olan bu alet herhalde. Wah ve Fuzz. İşte Wah ve Fuzz dedim mi akla kim gelir? Jimi Hendrix gelir arkadaşlar. Bunu bir dinleyelim ya. Wah bakıyoruz bari. Hmm, şey aldı. Bunu ya. Bunların hepsini bir bakalım yani. Evet, Color Sound. Bu model var mı bakalım. Çok koleksiyonluk bir alet herhalde, bir dinleyelim bakalım. Evet, kendini çok belli eden bir wah. Şimdi wah'lar clean'de bütün wah'lar arkadaşlar biraz kendini belli eder. Ama drive'da belli etmesi çok önemli.
Canavar gibi. Bakın bir de şöyle bir handikapı var arkadaşlar. Wah'lar eskidikçe o içindeki pot ve mekanik kullanımlı bir alet olduğu için, mekanik aksam olduğu için ee, sıkıntı çıkarıyor. Evet, bu wah değil mi? Evet. Çorabı da birici değil ha. Birici değil gibi bak arkadaşlar, İngiliz malı bu çoraplar. <laughs> Çoraba başladık şimdi. Karbon fiber iplidir. Ee, on sene giyersiniz. Adam gibi bir şey çaldı, dinleyek, çorabı güzel. Ne çaldı belli değil ya. Bu cıplak ayak ne çalmış orada? Tost makinesiyle çekmiş videoyu.
อ่ะวันนี้นะจะมา test เป็น วาล์วนะครับวาล์วตัวนี้จะเป็นเป็นวาล์วที่ค่อนข้าง หายากมากนะ ครับ คือผลิต มา ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม
Evet. Bayağı eskidir bu, on iki yıl önce. Cıplak ayaklı abim, kusura bakma. Gayet güzel. Şimdi yeni modern tonlarda arkadaşlar genel çok yüksek drive'lar olmadığı için modern tonlarda daha drive asıl benim bana sorarsanız en kral var Fulltone markasının. Fulltone var mı bakalım. Bir Bonamassa'nın, bir Crybaby arkadaşlar, bu şey değil. Ha bak, bir tane Clyde Deluxe var bir de. Zamanında ucuz da almadık. Bu Aycan arkadaşımız mağaza. Clyde Deluxe wah arkadaşlar muhteşem bir wah. Hem drive tonlarında hem de şey tonlarda gayet sizi e, tatmin edecek, full ton garantisiyle yapılmış bir pedal. Bir dinleyelim.
Be talking about this is a let me tell you what. Show you times you can get these uh, Jimmy plenty of quarter inch out on the other side as we saw earlier.
Şu videoları izleyin, paylaşın, bir YouTube'dan para kazanalım da bir tane bundan alayım ya.
So let's take a listen to this thing and see how it sounds.
Bakın Jimmy tonu daha sertler için şey.
Shall Let's hear what that sounds.
Gayet güzel. Arkadaşlar ucuz wah ben e, almanızı önermiyorum. Abi param yok, o zaman çalış malış bir şekilde al, tamam mı? Sen mesela blues çalıyorsan, bir şeyler çalıyorsan saçma sapan aletler alacağına, saçma sapan bir ikinci gitar alacağına bir tane şey al sen. Bir tane wah al yani. Benim şundan kullandığım arkadaşlar Kiko Loureiro wah'ım var. Bir tane şeyin Merlin. Ya çok iyi bir wah değil yani. Kötü bir wah değil ama iyi bir wah değil. Ya ki Kiko o wah'ı kullanmaz ama <laughs> ben onu söyleyeyim yani. Çok güzel wah. Bu wah olur. Zaten en pahalı wah'lardan biri. Bunu arkadaşlar denedim. Hiç güzel değil. Şimdi bazı arkadaşlar burada ben söylüyorum ya şu güzel diye. Onun fiyatını yükseltiyorlarmış. Ama kötü dediklerimizin fiyatı da hiç düşmüyor ha yani. Arkadaşlar bu Vox zaten biliyorsunuz yani bu işin aa, kralı. Bu da ne ya, bar gibi mekan. Bunları alabilirsiniz. Wah'ın ucuzuna yeltenmeyin. Zaten bak bir beş yüz otuz beş Q alırsanız süper yani, illa full ton almanıza gerek yok. Bende vardı. Sattığıma çok pişman oldum. Kredi kartı. Ben zaten sattığım her şeye çok pişman olurum. Bir cihaz delisi olarak. Bakalım ya, ne var? Bak beş yüz otuz beş Q dört bin lira. Bu bir wah için normal fiyat arkadaşlar. Bir wah için normal. Tom'unda ne var bakalım. Bu ne lan? Dur bakalım.
Aa. Bakın bu bir rack. Birçok bu bir expression pedal herhalde. Birçok modelleme olan, kayıtlar falan kullanmak için veya çok şeyseniz çok ekstrem bir ürün tabi. Ha, full ton. Türkçe çeviriyor tam ton ya. Supava. Vay, bu daha şeyden daha iyi şey var. Buna bakalım ya. Arkadaşlar bu herhalde e, Deluxe Wah'tan daha çok ton olan bir wah. Dur ben bunu bir Almanya yapalım. dört yüz euro. Yani bak bu işte gelmiyor. Yurt dışından illa bir arkadaşınıza vereceğinizde öyle gelecek. Bu videoları daha çok sonuna kadar izlediğinizi fark ettim. Teşekkür ediyorum.
Carr, and this is the we just get to enjoy killer tones. There are a few features on the Supah to signal and tail bit so you can hear them. I'm playing a Fender Strat through a Mesa Boogie of each one, and then
Bakın. Bakın arkadaşlar. Jimmy modu yine var şey gibi. Sub, Shaft, Jimmy, Pad, Bucket Level. Birçok modu var. Birçok modu olan bir şeyden bu herhalde yeni çıkmış. Ben bunu görmemiştim Supah. Bunu sepete koyalım da. Arkadaşlar videoları izleyin, paylaşın. Cemaatinize yayın ki e, daha çok kişilere. Vallahi bir tane pedal arsam burada çok mutlu olacağım yani. YouTube'la o kadar uğraşıyoruz. Dunlop'un Justin Showell diyor. Bu neymiş ya? Rengi garip. Ne bas içinmiş. Bas içinde var. Full, yani Clyde Deluxe'den daha iyi. Şu pedal da çok güzel. Çok güzel Cem pedal. Arkadaşlar bu da eski kafa yapılmış bir wah. Bundan vardı. Kullandığım en iyi wah diyordu İlkin. İlkinin bir ilanını eleştirdim. Sonradan baktım çocuk normal satıyor. Abi dedi vereyim dedi. <laughs> Al kullan satılana kadar dedi. <laughs> Petrucci. Petrucci bunu kullanıyor mudur? Sanmıyorum.
Kiko Loureiro Morley asla kullanmaz yani. Bakın arkadaşlar, Morley'ler ucuzdur yani. Bak Moore'un. Bu nasıl ya? Ufak bir pedal. Nasıl bir şey acaba? Bak o wah, Wah'ın güçsüzlüğünü duyuyorsunuz değil mi? Yani eziyor, sound'u eziyor. Bak şimdi beş yüz otuz beş ile arasındaki farkı görürsünüz. Clean'de o kadar çok belli olmaz ama drive'de çok belli oluyor. Ama bunda da belli oluyor bakın. Daha çok kapatıyor beş yüz otuz beşe göre. Bak kapatırken tonları öldürüyor yani. Bak şimdi burada bak kontrol edebiliyor bak drive'ı. Bu arada drive iyiymiş yani. Bakın tonu öldürdü yani, bitirdi. Dediğimi anladınız mı yani arkadaşlar, vermez. beş yüz otuz beş Q'nun aşağısında veya daha ucuzu var. Bu e, Crybaby'nin onun aşağısında almayın. Çok ilginç bir pedal Starling. <laughs> Ben bundan bir tane istiyorum ya. Şu pedalın güzelliğine bak. Sesi kötü olsun, ben bunun içini değiştirir kullanırım yani. Da Starling Dogs iyi bir firmadır. Bir bakalım, bunu da dinleyelim. Wah Fuzz yani Jimi Hendrix. Ha. Aradaki farka umarım duymuşsunuzdur.
Şimdi burada bizim dinlememiz gereken box. Bakın bunda bir gürültü vardı. Bak bunda hiç gürültü yok. Behringer beş kuruş etmez zaten. Çalıştıramadı. Evet. Vallahi buradaki en iyisi Starling dokuz. Bak zaten bakın. Gayet organik. Bundan bir tane alalım ya. Şu pedal bana alın. Şu berbat. Yaklaşmayın. Ibanez. Çöp yani. Ulan bu Starling dokuz da çok güzel ya. Bir de Edremit'teymiş. Kimdi lan bu pedal? Levent'te. Levent'te. Pedalı ver. Ben bunları alayım. Tipi çok güzel ya. Yazayım buna. Bilmiyorum kim kullanmış. Bunu yazayım da bunu alayım ya. Ulan bu bas pedalı mı lan? Ha, bas da kullanmış.
Którzy
Dayı sen çok boş yapacaksın yirmi dört dakika. Burada boş yapması gereken kişi benim. Ya şu firmalar niye adam gibi bir şey çekmez? Heh. Bu çok güzel bak.
Güzel ama o kırmızı pedal daha iyi bence. Bir denemek lazım ya. Bunu bir kaydedelim. Aha, Kırıkkale. Elden teslim kargo talep etmiyoruz. Abi Kırıkkale'ye mi gerek sana ya? Çocuğum, evladım. Şu pedal arkadaşlar, içinde gyroskop var. Bu pedal e, wah pedal gibi değil. Electro Harmonix niye böyle bir şey yaptı? Bakalım. Çok acayip böyle şey, e, aa, garip. Bunu da dinleyelim de. Güzel bölüm oluyor ya çocuklar. Arkadaşlar on bin abone olursa bana <laughs> pedal alın yok. on bin abone olursa arkadaşlar canlı yayında yapayım. Arkadaşlar altı şey bunu bak böyle.
Under your foot and delivers ultra responsive wah effects that can work on any surface.
Bir jiroskop var herhalde içinde. Ya da şurada bir şey mi var bilmiyorum.
Just make sure that you calibrate it when you move it around. Effect.
Gördüğünüz gibi sesler dijital, beş kuruş etmez. Niye böyle bir şey yaptı? Ya deneysel bir şeyler yapmak için alabilirsiniz. Hı, baksana. Oyuncak gibi bir şey bak. Ha, böyle kalibre ediyorsun. Allah bayağı özelliği var ya. Tam bir oyuncak ya, alırsın. Hiçbir şey anlamadım. Ne yaptın? Bir kalibre ettiğini anladık orada. Vallahi güzel oynanabilir yani bundan. Bayağı bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar son uyarımızı da yapalım. Oturun, gitar çalın. Ee, şeye kafayı takmayın. Bak mesela aha, standart Jimmy Dunlop. Bu çok güzel bir pedal. Ne diyor?
Bak A D D'nin elinden geçmiş. Ee, gayet güzel. Ayrıca pedalın aktivitesi zor basmaktadır. Bu sebeple değiştirilirse daha kolay. Yani bunu bir, bir switch'ini değiştirip kullanabilirsiniz. bin sekiz yüz lira. Aha, kötü bir şey almana gerek yok. Kötü bir şey, Daplan falan, bunu eştim, bunlar arkadaşlar çöp. Kendinize iyi bakın. Bol bol gitar çalışın. Böyle çok ilanlara bakmayın. Ben sizin yerinize bakarım. Videolarımı dinleyin. Kendinize iyi bakın.